Selamlar, ben Kerem. Bugün e, sizinle beraber Team Fortress ikide C S G O nasıl oynanılır onu öğreteceğim. Aslında çok basit indirmesi. C S G O'yu tamamıyla oynamıyorsunuz. Sadece C S G O ölüm maçı gibi bir şey oynayabiliyorsunuz botlara karşı. Açıklamaya bir tane link bırakacağım. Bu linki, e, bu linke girip buraya geleceksiniz. Buradan buraya abone olun. Abone olduktan sonra ise bunu kopyalayın ya da ben size direkt e, açıklamaya direkt bırakırım. Bunu kopyaladıktan sonra e, sunucu oluştur. Sonra aşağı iniyorsunuz. Burada U G C G G Dust iki var. Başlat diyoruz. Ee, başlattıktan sonra bekliyoruz. Yüzden e, geldim. Şimdi <clears throat> son ne demiştik? Ee, girdik. Seçtikten sonra ısınma modu var. Şimdi ilk önce ne yapacağınızı biliyor musunuz? Ee, bir dakika. Heh. Bu size verdiğim şeyi yazacaksın. İlk başta sıfırdır büyük ihtimal sizde. Ama e, bunu arttırabiliyorsunuz. Sunucu sunucuda max kişi olabiliyorsa o kadar çok koyabiliyorsunuz. Mesela e, ben bir tane bot gelmesini istiyorum. Bir tane bot geliyor. Ama ben şimdi size göstermek amaçlı hepsini ekleyeceğim. Başlıyoruz. Şimdi mod baya güzel. Çoğu silah var. Ama maalesef ki skinler yok yani. O kadar da olmasın. Ama onun dışında çok güzel yapmış. Hani harika yapmışlar. Ananı vuramadım ya. Şuradan bir adam çıkar. Botların yapay zekası ama çok iyi değil. Ee, öyle diyeyim yani. Allah belanı. Yapay zekaları kötü ama aimleri mükemmel. Hep kritik vuruyorlar. Kafadan kritik yiyorlar. Normal C S G O'da olduğu gibi. Şöyle ah. Bak, görüyor musun? Easy. Bak, görüyor musun? Team Fortress ikide kafalar birazcık daha büyük e, C S G O'ya göre. O yüzden birazcık daha rahat hissettiriyor ve şunu fark ettim bu sabah bu bu modu, Allah ben ne oluyor? Bu modu oynadım ve cidden çok iyi şeyi var. Hani vuruş hissi var. Yani hissediyorsun. Çok güzel bir şey. Bak şunu mesela, onu ben vuracak. Ananı. Ama bak. Bak video çekiyorum, olmaz böyle. Beni ezmeyin. Heh, tamam. Birisini aldık.
Abi bak harbiden bunların benden daha iyi aimleri var. Arkadaşlar botların benden daha iyi aim'i var. Yes! O adam nasıl yaşıyor? Oh shit. Hayır ya, öldüm. Shit. Hadi. Yes. Güzel. Tamam, güzel. Geçtik. M iki yüz kırk ne? iki yüz kırk dokuz. Oo, Allah beni öldürdü beni ya. Bak işte e, herkesin arkasındaydım. Tahtada. Artık herkesi geçtim diyecektim. Not me yetişti bana. Öl lan. Abi. Abi imkanı yok böyle bir şey. İnanamıyorum ya. Ya ben onu vuracaktım. Aha öl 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 fırsat. Aha. Ne ne tutuyor lan onu oyun? Aha. Ah shit, mermim bitti ya. Alırdım. Alırdım ölmeseydi. Aa! Tamam. Tamam. Aa tamam. Pepe Bizon. Ama Z Upernask daha iyiydi. Ya Black vallahi beni çok sinirlendiriyor bu adam ya. Öldüreceğim. Öldü. Ha Mekon. Oh! Mekon'a bayılıyorum ya. Çok iyi. Allah belanı vermesin ya. Nobody. Nobody ya, kazanacak lan Nobody. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl. Allah belanı vermesin. Tamam tamam bak şimdi bak iyi izle, iyi izle. Of of. Of. Team Fortress ikide keşke böyle bir pompalı olsa. Koydum. Allah belanı vermesin. Ama harbiden keşke böyle bir pompalı olsa Team Fortress ikide. Yani koydum oturtturayım ya. Ama Scout'ta olmasın kesinlikle. Öl lan. Ama Deagle. Ver bana. Oha. Adam koydu ya. Bak O o o Oh! Öl öl lan. Adam yerinde duruyor. Adam sıkmıyor da bana. Ananı, adam pompalı çekti. Ben ne yapayım abi ya? Kim çaldı kilimi? O ananı aldım. Geri çekil. O arkamda adam varmış ya. Olmadı bu. Olmadı bu abi. Bu e, bu mod ve script adlı bir şeyle yapılmış ama ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı fazla şey yapılıyor. Oyunu bayağı değiştirmişler. Bakacağım, daha da araştıracağım bunun hakkında. Ya umarım ya yeter, çalma kilim. Gene öldük ya. Daha fazla araştıracağım VMod hakkında. Ay, VMod ne alaka? V script. Dur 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 dur, görmedi. Tamam. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi bayağı iyi. Aa, olmadı o. Aa, altın bıçak. Gel buraya, gel buraya. Yes! Kazandım. Gel buraya. Sen de öl. Aha, geliyorum. Geliyorum. Oy, ama o da güzel koydu. Neyse. <clears throat> Ee, eğer modu indirmek istiyorsanız şöyle.
Gesundheit! Incoming!
<clears throat> Ee, eğer çok yalnız olmayak lan. Eğer çok ay, ne, ne alaka? Eğer modu indirmek istiyorsanız e, açıklamaya bırakıyorum linki. E, videoda kullandığım kodu da açıklamaya koyarım hatta. Eğer böyle içeriklerin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve beni desteklemek istiyorsanız abone olursanız çok mutlu olurum. Neyse. Haydi iyi günler. Bay bay.